Fragtist'ten herkese merhabalar. Bugün karşınıza Doom Eternal'ın incelemesi için geldim. Doom benim ilk oynadığım F P S bu bilgisayar dünyasında ve o yüzden Doom'un da benim için yeri çok ayrı. Doom Eternal'la beraber karşımıza çok hızlı bir oynanış geliyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Doom daha önce oynadığımız hiçbir F P S'ye neredeyse benzemiyor. Çünkü bu oyuna şöyle bir şey yapmışlar. En son söylenecek şeyi ve en merak ettiğiniz şeyi en baştan söyleyeceğim bu videonun içerisinde. Bu oyun çok hızlı. Tabii ki Doom olduğu için çok kanlı vesaire ondan bahsetmiyorum ama bu gördüğünüz Doom belki de şimdiye kadar F P S dünyasında gördüğünüz en hızlı oyunlardan bir tanesi. Peki neden böyle? Çünkü oyunun içerisinde mühimmat çok az bulunuyor ve oyun sizi genelde yakın dövüşe itiyor. Glory Kill adını verdiğiniz ve oyunun da tanıtım videolarında gördüğünüz bu son derece kanlı hareketleri yaparak düşmanlarınızı öldürdüğünüzde veya chainsaw yani elektrikli testereyi kullandığınız zaman health yani sağlık veya zırh gibi şeyleri çok yapmak zorundasınız. Bunları çok düşünmek zorundasınız ve bunun için de her seferinde düşmanınızın dibine girmeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız eğer yalnızca health veya zırh yani sağlık veya zırh değil aynı zamanda mühimmat da bulamıyorsunuz. Oyun inatla sizin uzaktan değil rakiplerinize karşı yakından oynamanızı istiyor ve sizi buna ittiriyor. O yüzden de oyun hem çok kanlı hem çok hızlı hem de fena halde saldırgan bir şekilde geçiyor. Tüm oyunu böyle oynuyorsunuz. Bosslarda bile ister istemez ne kadar uzakta kalmayı tercih etseniz bile bir yerden sonra yaklaşmak durumunda kalabiliyorsunuz. Doom Eternal'la beraber farklı bir şey yapmışlar. Bu defa e, önceki oyunun devamındaki hikayeyle beraber tüm dünya yüzde altmış e, şeytan iş-, işgali altında ve siz de dünyanın dışındaki bir üstten dünyanın üzerindeki farklı farklı görevlere gidiyorsunuz. Burada ne olup ne bittiğinden çok çok fazla bahsetmeyeceğim. Zaten oyun içerisindeki hikayeden bunların hepsini görebiliyor olacaksınız ama ben daha çok oyuna odaklanmak istiyorum. Bu üstünüzün içerisinde zamanla gelişimler yapabiliyorsunuz ama bunların hepsi sizin üstünüze çok fazla zaman geçirmeniz için yapılan şeyler değil. Üst çok keyifli bir rahatlama ve dinlenme alanı olmuş diyebilirim size tüm bu koşturmacanın arasında. Ama Doom sizi fena halde aksiyona itiyor. Tüm oyun boyunca oyun böyle gidiyor ve aynı zamanda sizi kendi tarzınızda özelleştirmeye itiyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Silahlarınıza takabildiğiniz eklentilerle beraber. Her silahınızda iki tane eklenti takabiliyor. Aynı zamanda bu eklentileri geliştirebiliyor, çeşitlendirebiliyorsunuz. Bunun için de tabii ki puanlar toplamanız gerekiyor. Olay yalnızca bununla kalmıyor. Tüm bunun sonunda silahınıza yapacağınız en büyük geliştirme için ise bir achievement, yani oyun içerisinde bir dizi hareket yapmanız gerekiyor. Ama bunu da atlayabileceğiniz bir token'ı, bir paracığı oyun içerisinde bulabiliyorsunuz. Bunun yanında kullanabileceğiniz rune'lar var. Yani silah gelişmenin yanında karakterinize koyabileceğiniz rune'lar var. Bu rune'lar ise sizin farklı hareketleri daha değişik olarak yapabilmenizi sağlıyor. Ve sizin oyun tarzınızda yalnızca silahlarınızı kullanmanız değil, karakterinizi kullanırken de farklı hareketler yapmanıza imkan tanıyor. Böylelikle iki aşamalı bir zenginleştirilme yapılmış burada. Ha, bu da Rune'u biraz daha açayım bu arada. Mesela çok çeşitli düşmanlar var. Her düşman karşınıza çıktığı zaman bunu sizin keşfetmeniz yerine oyun size çok hızlı bir eğitim veriyor ve bu çık-, karşınıza çıkan düşmanın nasıl indirebileceğiniz, neresinin zayıf olduğunu size gösteriyor. Bu da oyunu daha da hızlandıran ve aslında kullanıcıya cezalandırmak yerine onun için, onun için de kolaylaştıran bir özellik. Bu yüzden de Doom aslında sizi oyun içerisinde tutma konusunda daha başarılı bir yapı sergiliyor. Peki oyunda en uyuz olduğum taraf ne oldu? Benim gibi atlamayı zıplamayı beceremiyorsanız oyun içerisindeki bulmacaları biraz uyuz olabilirsiniz. Oyun içerisinde duvarlara tutunup kayabiliyor. Barlardan, yani çubuklardan sallanıp karşıya atlayabiliyorsunuz ve oyun içerisindeki bu değişen ortam içerisindeki bulmacalardan hoplaya zıplaya yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Bazen bu bulmaca, bulmacalar sizi gizli yerlere de götürebiliyor. Ve buradan da trofiler toplayabiliyorsunuz. Yani keyifli trofiler sizin oyunda ancak bakabileceğiniz ve keyif alabileceğiniz özellikler olarak kullanılabiliyor diyebilirim. Karakterinizin, e, farklı farklı skinleri var. Multiplayer kısmının çok eğlenceli geçeceği şimdiden aşikar. Doom tabii ki çok kanlı bir oyun. Çok etrafın darmadağın olduğu bir oyun. Etraftaki her şeyi, patlayan varilleri, çevreyi çok aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir oyun ve şuna emin olun ki çok ama çok hızlı bir oyun. Çok saldırgan dediğim gibi, çok hızlı, çok kanlı, çok ani karar vermeniz gereken bir oyun. Oyun içerisinde klasik olarak Doom'un değişmez silahı olan Shotgun, Super Shotgun en etkili silah diyebilirim. Bunun eklentilerini kullandığınız zaman yanına gelen bir zincirle beraber oyunda yapabileceğiniz hareketler oldukça çeşitleniyor. Bu zincir sayesinde kendinizi oyunun farklı yerlerine çekip atabiliyor veya kendinizi düşmana çekebiliyorsunuz. Yani düşmana zinciri saplayıp daha sonra kendinizi düşmana yaklaştırabiliyorsunuz. Ki, e, özellikle health toplamanız veya işte zırh toplamanız, yani sağlık ve zırh toplamanız gerekiyorsa bu çok işe yarayan bir özellik. Bir de bosslara son vuruş, yani glory kill'i yapmak istiyorsanız ama uzaktaysanız hemen yaklaşıp glory kill yapıp o boss'tan tamamen kurtulmanız açısından da çok faydalı bir cihaz. Bunun dışında el bombanız var. El bombanızın bir tanesi klasik etraf patlatırken bir tanesi düşmanlarınızı dondurmanızı sağlıyor. Bunun sayesinde biraz nefeslenip savaş alanına karşı olan kontrolünüzü de alabiliyorsunuz. Oyun içerisinde yapabileceğiniz farklı challenge'lar var. Bunları gerçekleştirdiğiniz zaman ödüllendiriliyorsunuz. Oyun içinde toplayabileceğiniz collectible item denilen işte plak gibi, atıyorum işte oyuncak balık gibi farklı farklı trofiler de var. Yapabileceğiniz çok fazla şey var oyun içerisinde. Dönüp eski bölümlerin hepsini tekrar oynayabilirsiniz. Bir sürü gizli yer bulup oradan farklı ödüller toplayabilirsiniz. Her ama her bölüm oldukça farklı bir şekilde tasarlanmış, üzerinde ince ince düşünülmüş. Bazı bölümlerde ise yolunuzu bulmak gerçekten çok zor olabiliyor. Ben bir iki bölümde fena halde takılıp nasıl çıkacağımı bulamadım. Hatta bir tanesinde Sonat'ı aramak zorunda kaldım. Sağ olsun o bana yol gösterdi. Bu da biraz dediğim gibi can sıkabiliyor. Yani hoplama, zıplama ve bu yer bulma kısımları birazcık can sıkabiliyor. Onun dışında oyunun klasik akışı nasıl engellenmiş? Daha önce bir bölgeye gelip o bölgedeki tüm demoları oradan temizleyinceye kadar oradan çıkamıyorduk. Bu bazı bölümlerde gene var ama genel olarak oyunun akışında bu hoplama zıplama kısmından, yani bulmaca kısmından beraber bu kısım biraz daha rahatlatılmış, biraz daha çeşitlendirilmiş diyebilirim. Doom Eternal şimdiye kadar oynadığım en iyi ve en hızlı F P S'lerden bir tanesi ama Bu hız refleksi biraz yavaş oyuncular için sıkıcı olabilir. Multiplayer'ında Quake'e göre çok daha hızlı bir kapışma olacağını şimdiden öngörebiliyorum. Ve oyun gerçekten zor. Yani refleksi düşmüş bir oyuncuysanız gerçekten burada zorlanabilirsiniz. Çok hızlı ve en e, kolay modunda ben oyun, oyun oynadım ki size e, çabucak hepsini anlatabileyim. Onda bile, en kolay modda bile bazı yerler gerçekten sizi zorlayabiliyor. Bu konuda emin olabilirsiniz. Şimdilik anlatacağım bunlar. Eğer paranız varsa şu an Doom Eternal'a e, uygun bir rakama, yani yaklaşık yüz seksen lira civarında e, internetten satın alabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Satın almaya değer mi? Bence değer. Üzerinde çok zaman harcayabileceğiniz, paranızın hakkını verebilecek bir oyun olmuş. Fragtist'ten şimdilik bu kadar. Doom'un çok oyunculu mod incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Moving. I will lock in signal now.